İblis Allah'ı, melekleri, ahireti, cenneti, cehennemi bildiği halde Allah'ın bir emrini yerine getirmediği için kafir olarak vasıflandırılıyor. Kafirlerin yeri de ebedi cehennem olduğuna göre bizler eğer Rabbimizin herhangi bir emrini yerine getirmezsek, mesela namaz kılmamak, dedikodu yapmak, yalan söylemek gibi, o anda İblis gibi kafir mi olmuş oluruz?
Evet, şimdi sorunun birinci bölümü konu, şerh bölümü, anlatım bölümü gayet güzel. Şimdi İblis Adem'e secde etmedi değil mi? Peki Adem Aleyhisselam ne yaptı? Allah'ın emrini yerine getirdi mi? O da getirmedi. Eğer Allah'ın emrini yerine getirmemek bir insanı kafir yaparsa, Adem'in de kafir olması gerekmez mi? Emri yerine getirmediği, bak Allahü Teala İblis secde etmedi diye sen kafirsin demedi. Arkasından soru sordu. Yani savunmasını istedi. Araf suresinde 14. ayet mi Araf? Dedi ki مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ اِذَا اَمَرْتُكَ. Emretti, he? 12. ayetmiş. Sana emrettiğim halde secde etmeni engelleyen ne oldu? Ya Rabbi özür dilerim deseydi kafir olmayacaktı değil mi? Ne dedi? Ene hayrun min. Ben ondan daha hayırlıyım. Halakteni min narin ve halaktehu min tin. Beni ateşten onu çamurdan yarattı. Bir başka ayette de escüdü limen halaktehu tina. Çamurdan yarattığına secde mi ederim? Ne oldu? Verilen emri doğru buldu mu İblis? Yanlış buldu. Yanlış bulduğu zaman kafir oldu. Peki Adem ne dedi? Adem Allahu Teala Adem'e niye bu ağaçtan yedin dediği zaman ne olmuş deseydi ne olurdu? Kafir olurdu. Ne dedi? İkisi de Havva ile Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi biz yanlış yaptık dedi. Şimdi siz kendiniz bakın. İki kişi mesela diyelim bir yerde bir iş yeriniz var. İş yerinizde çalışan elemanlarınız var. Elemanlara diyorsunuz ki kardeşim mesela şu suları satıyorsun. Bak bu suların tanesini 50 kuruştan aşağı satma diyorsun. Mesela. Bakıyorsunuz ki ikisi de 40'ar kuruşa satmış.
Birisine diyorsunuz ki ya bunu niye 40 kuruşa sattın? Patron o kadar kar yetmiyor mu? Kaç kuruş kazanıyorsun? Ne yapar patron ona? O adamı? Çalıştırır mı orada? Kovar. İşte Allahü Teala İblisi ne yaptı? Kovdu. Bak niye? Bu Allah'ın kanunu yarattığı bizim hepimizin vücudunda geçerlidir. Onun için Kur'an fıtrattır. Tamam mı? Din fıtrattır. Ondan dolayı yeryüzünün bütün insanları Allah'ın emrine aykırı davrandıkları zaman rahatsız olurlar. Tıpkı kötü bir yiyeceğin vücudu rahatsız etmesi gibi. Bunu herkes bilir yani. Ondan sonra öbürüne deseniz, ya niye 40 kuruşa sattın? Ya patron kusura bakma ben bir yanlış yaptım. Onu da aynı şekilde kovar mısınız? Dersiniz ki bir daha yapma. Ama o yaptığıyla bir kere sizin gözünüzden düşmüştür. Adem Aleyhisselam da yaptığıyla cezasını çekti, o bahçeden çıktı, kalamadı. Özür dilerim demesi onu o bahçede bırakmadı. Çıktı oradan. Onun için işlenen her haram bir mahrumiyet doğurur. Her haram bizi bir adım geri götürür. Bir adım geri götürür. Tevbe etmek yetmez. Adem Aleyhisselam tevbe etti ama bahçeye bir daha girdi mi? Onun için ne yapacaksın? Tevbe ettikten sonra da o şeyini kapatmaya çalışacaksın. Eksiğini kapatmaya çalışacaksın. Bakın siz Allah'a şükür Kur'an-ı Kerim'den epeyce şeyler öğrenme fırsatımız oldu sizinle beraber. Resulullah Bedir'de eğer yanlış yapmasaydı Mekke'ye girecekti. Yanlış yaptığı için Allah daha önce söz vermeseydi Bedir hezimetle sonuçlanacaktı. Bedir'den şeye kadar, tekrar Mekke'yi fethetmesine kadar Allah ondan istiğfarını kabul etmedi. Gel Mekke'yi al, yani önce döktüğünü yala, ondan sonra estağfirullah de. İşte İzâ ayeti ondan bahseder. Fetih suresinde ne diyor Allah? Yani Hudeybiye'ye geliyor. Senin için diyor fethin önünü iyice açtık diyor. Niye? لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Önceki günahını ve ondan sonraki günahını Allah affetsin diye. Yani hem gel ortalığı yak hem de affedersiniz diye çek git. Öyle şey yok. Önce döktüğünü temizlersin. Ondan sonra estağfurullah dersin. İşte Resulullah da Mekke'yi fethetti. Ondan sonra İzâ Câe suresine göre İzâ câe nasrullâhi vel fethu, Allah'ın yardımı ve fetih gelir. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâc, insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiğini görürsen fesebbih bihamdi rabbike, Rabbinin her şeyi iyi yapması sebebiyle ona tesbih et, boyun eğ. Vestağfirhu, o zaman ya Rabbi beni affetti. İnnehu kâne tevvâbı, o tevbeler kabul edendir. İşte yani burada biz herhangi bir günah işlediğimiz zaman bilelim ki sürekli şey kaybederiz. İrtifa kaybederiz. Sürekli geri gideriz. Ve günahlar da alışkanlık meydana getirir. Yani sigara tiryakileri gibi zevk vermeye başlar. İlk zamanda biraz rahatsızlık doğurur, sonra zevk vermeye başlar. Yani vücut alışır ona. Ondan dolayı da efendim işte falanca gün terk edeceğim, filanca gün terk edeceğim dersen kendini aldatırsın. O an derhal karar vereceksin ve terk edeceksin. Yarına bırakmayacaksın. O an derhal. Allah emretmiş, tamam. Kellem gittiğini bilsem Allah'ın emrini yerine getiririm demen lazım. İşte o zaman kurtulursun. Şimdi tabii bu az önce 500 ayet görseniz bilmem ne diyenler Allah'ın Resulü'nü tanrılaştırıyorlar. O tanrılaşacak ki bunlar da ondan yani şimdi bizim gibi sıradan bir insan şeklinde Cenab-ı Hakk'ın tarif ettiği bir Resulü bunlar ister mi? Millet geldiği zaman önünü ilikleyeceksin, hocam buyurun diyeceksin, özel kıyafetleriyle dolaşacaklar, etrafında insanlar olacak, hava atacaklar falan filan, baş köşeye oturacaklar. Sıradan bir Resul onların hesabına işine gelmez. Mesela efendim diyecek işte Allah'ın Resulü, şimdi günahsız derler biliyorsunuz, kendilerini günahsız göstermek için. Efendim Allah onu koruduğu halde günah işlemez. Ona kendini tarif eder, benim demez hiçbir zaman. Ama şöyle şöyle işte büyük din büyüklerimiz var. Onlar korunmadıkları halde işlemezler. Vay be, ulan ne adammış falan. Halbuki günahın en ağırını onlar işlerler. Ne olacak? Kur'an-ı Kerim bunların bütün fiyakalarını ne yapar? Alaşağı eder. İster mi?